Sayfanıza galeri eklemek için galeri seçeneğini mouse'la tutup sürükleyerek sütunun içine bırakınız. Artı ikonuna tıklayarak yüklemek istediğiniz görselleri seçip Yeni Galeri Oluştur seçeneğine tıklayınız. Görselleri mouse'la tutup sürükleyerek sıralamalarını düzenleyebilir, Galeri ekle seçeneğine tıklayarak yükleyebilirsiniz. Buradan ekranda kaç görsel olacağını ve aralarındaki boşluğu ayarlayabilirsiniz. Sayfanıza içindekiler eklemek için Table of Contents seçeneğini mouse'la tutup sürükleyerek sütun içine bırakınız. Sayfanıza daha önceden eklemiş olduğunuz başlıkları buradan görüntüleyebilir, Title kısmından başlığınızı yazabilirsiniz. Sayfanıza geri sayım eklemek için geri sayım seçeneğini mouse'la tutup sürükleyerek sütunun içine bırakınız. Geri sayımın bitiş tarihini ayarlayabilirsiniz. Biçim kısmına gelerek timer'ınızın büyüklüğünü ve arka plan rengini ayarlayabilirsiniz. Sayfanıza slider eklemek için Slide seçeneğini mouse'la tutup sürükleyerek sütunun içine bırakınız. Öğe ekle butonuna tıklayarak yeni slaytlar ekleyebilirsiniz. Düzenlemek istediğiniz slaytın üzerine tıklayınız.